Arkadaşlar videoya geçmeden önce Yakup Games kanalına abone olmayı unutmayın. Hepinize selam arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? 3 2 1 bakalım, 3 2 1 patlama simülatörü oynuyoruz. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Bir patlama simülatörü oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunda bugün bayağı gelişeceğiz. Arkadaşlar ben toplamaya başlıyorum şuradan. Bir güç diyor. Ama arkadaşlar böyle çantamızı doldurabilir miyiz? Hayır. Arkadaşlar ben böyle dolduramam. Arkadaşlar şurada benim petim var. Arkadaşlar ben oyuna girmeden önce çok azıcık oynadım. Böyle böyle. Şurada arkadaşlar pet aldım. Birazcık sanki şey harcamış gibiyim. Ama neyse neyse. Arkadaşlar şu an topluyoruz. Böyle olur mu olmaz arkadaşlar. Ben şey alacağım arkadaşlar. Şundan bir toplayalım. Arkadaşlar çok oynadım aslında. Bayağı bir oynadım. Yani biraz bayağı bir oynadım arkadaşlar. Bizim yerimiz şurası arkadaşlar. Çantam 20 olduğunda başlayacağım şey yapmaya. Sırt çantası dolu arkadaşlar. Pedi ışından diyorum. Arkadaşlar koyuyorum. Bir saniye. Arkadaşlar şimdi yakıtımın hepsini koyacağım. Geçti. Değil mi? Yüklendi mi? Niye olmadı? Ha oldu. Oluyor arkadaşlar. Oldu. Şimdi yakıtı koyduk arkadaşlar. Arkadaşlar ama böyle oynayabilir miyiz? Hayır, ben geliyorum. Arkadaşlar bir tane çanta satın aldım böyle. Bir de şey alacağım arkadaşlar. Şimdi bunu alacağım. Aldım arkadaşlar sizin için. <laughs> Arkadaşlar ama biz böyle yapamayız arkadaşlar. Ben şöyle bir güzel bir uzay gemisi satın alacağım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben roketimi de aldım. Arkadaşlar burada şeyimiz birikmiş. Koy abi arkadaşlar, petimi de koyuyor. 500 oldu. Arkadaşlar 500'ü koyuyoruz. Ama bu yeter mi? Yetmez arkadaşlar. Biraz daha çalışacağım. Ve arkadaşlar parayla bayağı bir şey alabilirim.
Aldım arkadaşlar ben biraz aslında. Arkadaşlar ben birazcık köpek aldım. Şöyle. Bak şunu almışım. 500'lük aldım arkadaşlar. Binlik aldım. Bu kadar arkadaşlar. Binlik takıyorum. Sizin için arkadaşlar binlik aldım. Şimdi arkadaşlar çantalarımıza bir bakalım. Bak satın al diyor arkadaşlar. 100 paraya bunu satın alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar baksanıza oyunun başından oyunu bitireceğiz ya. 4 güç falan veriyor arkadaşlar bu. Gidiyoruz arkadaşlar. Çantamız doldu. Ben pedi ışından diyorum. Koydum arkadaşlar. 325 oldu. 75 yakıt geldi. Ama arkadaşlar bu bize yeter mi? Yetmez arkadaşlar. O zamansa ve çanta yetmez arkadaşlar. Şey yapayım. Arkadaşlar aslında ben bu 500'lüğü de almışım. Aldım arkadaşlar size söylemeden. Arkadaşlar şu an bu çantamız var. Başka hangi çantalarım şu an hatırlamıyorum. O iyi doluyor. Ama bu köpek yok olmadı. Yine köpek alsam mı, yok almadım ama. Aldım belki ama söylemem. Arkadaşlar video dışında birazcık kasıldım param olsun diye. 9733 param var şu an. Videoda daha fazla vardı. Arkadaşlar ya, pet de aldım hem. Bence daha iyi kasıldık arkadaşlar bugün. Çok iyi kasıldık bugün. Petim de yanımda. Ha, çanta hemen doldu. Pedi ışından diyeyim. Nerede? Her petim burası galiba. Arkadaşlar uzay gemimiz de bu. Daha güzel uzay gemisi alacağım ama birazdan. Belki de. 9000 para niye harcamıyorsun diyebilirsiniz. Arkadaşlar o zamansa yapalım hemen. Basıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir kasayım geliyorum. Arkadaşlar kasamayacağım. Onu fark ettim. Hemen gidiyorum ben çantalara arkadaşlar. Takılı satın al 1000 diyor. Ha, bunu almışım zaten arkadaşlar. Olmazsa şunu alıyorum. Bunu yapmışım. Onu almışım yanlışlıkla galiba. Arkadaşlar paramız gitti. Bayağı paramız gitti arkadaşlar. Köpek dükkanına giriyorum. Neyi almamışım? Ha, tak mı diyor takılı. Arkadaşlar bunu da mı almışım? Bunu da almıştım ben değil mi? Doğru. Arkadaşlar bunu da aldım. Paramız gitmedi. Arkadaşlar şimdi o zamansa bir uzaya çıkalım. Ne dersiniz? Madem 5 güçlük şeyimiz var, uzaya çıkalım. Sonra diğerlerini de alırız.
Neyse neyse. Söylemiyorum arkadaşlar şu an. Tamam arkadaşlar, biz bir roketlere bakalım derken satın aldım arkadaşlar binliği. Aldım. 1000 param gitti. Gitti arkadaşlar 1000 paramız. Yazık arkadaşlar, 1000 paramız gitti be. Aga be. Arkadaşlar en azından roketimiz gelişti. 1400 biriktirdim arkadaşlar. Gidelim o zamansa. Hazır mısınız? Fırlatacağım. O 1000 ne ara oldu? 2, 3000 arkadaşlar, 3000 yaptık. Bildiğin ya. 500 koydum mu? Hepsini boşalt. Hepsini boşalt. Ama ben bu rokette duramam arkadaşlar. Ben şurada hemen oyuncu, tamam, oyuncu oyuncu. Roketlerimize de bakalım. Bunu da almışım. Satın al arkadaşlar 10.000 diyor ama buna paramız yetmiyor. Ha, unuttum bir saniye. Arkadaşlar biz de o zaman 4000'e bunu mu al? Takılıymış ki arkadaşlar bu. Bunu aldım, bunu taktım arkadaşlar. Dışında birazcık fazla kasıldım. Ama arkadaşlar buradan sonrasını videoda yapacağım. 100, 100 koy hepsini. Hepsini koy abi. Tamam. Hazır mısınız arkadaşlar? Gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Biraz kötü başladım sanki videoya ama neyse. Oyunun en başında fırlatıyorum arkadaşlar. Fırlattım. Etkinleştiriyorum. Yine arkadaşlar. Gidecek. Gidiyor. 4028 yakıtımız var arkadaşlar. Altta gözüküyor. Hızımız yükseliyor. Yüksekliğimiz de yükseliyor. Arkadaşlar gidiyoruz. Geçtik arkadaşlar bir bölgeyi. Zaten o bölgeleri açamayız zaten. Oradan bir şey çıkmıyor arkadaşlar diyebiliyorum. <clears throat> 3000 para geldi bile arkadaşlar. Biz yeni diğer roketi alırız. Şu an bir roket alırız biz bu videoda. <clears throat> Arkadaşlar çıkıyoruz. Basıyorum rastgele, belki şey gelir. 5000 para verecek arkadaşlar şu an bize. Ama bu videoda biz daha yükseğe çıkacağız. Bak şu uydulu yere gidebiliriz belki. Arkadaşlar madem o kadar geliştik. Bak şu üstteki labirente gitmek istiyorum ya. Labirent. Labirent, labirent, labirent. Arkadaşlar hala yakıtımız var.
Arkadaşlar şu an 200 yakıt daha alabiliriz şuradan. Ama almayacağım. Çok para. Paralarım kalmaz oyunda arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyorum. Arkadaşlar buraya geçmişimdir ben. Buradaki şeyi almışımdır belki. Bilmiyorum arkadaşlar, biz çok yükseklere çıkacağız. Oyunu bitireceğiz biz. Arkadaşlar ilk bölümden oyunun sonuna yaklaştık bildiğini ya arkadaşlar ilk bölümden. Arkadaşlar oynamamı istediğiniz oyun varsa yazın yorumlara. Bitiyor arkadaşlar, bitti. Arkadaşlar bayağı 23.000 param oldu arkadaşlar, iyi param oldu. Arkadaşlar ben burayı geçmiştim diye hatırlıyorum. Nasıl olduysa geçmiştim herhalde. Arkadaşlar şuna gelelim. Bak şunu geçmiş miydim ben şunu? Kardeşim. Yok bunu geçmiştim ben herhalde. Hayır diyor adam. Hayır hayır yapma diyor. Ondan sonra arkadaşlar biz en alta inelim. Oy yavaş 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 arkadaşlar, yavaş gidelim be. Yavaş. Aa, adamda bizimkinden var. Ama arkadaşlar nerede? 5000'lik de almışım arkadaşlar. Şunu takayım o zamansa. Video dışında bayağı kasıldım. Şey yapmıyorum sonuçta değil mi arkadaşlar? Hani şey derken acaba şey yaparken arkadaşlar şey mi yaptım acaba ben arkadaşlar? Hani ben bir kasılayım derken ne yaptım? Aa, arkadaşlar benim petim galiba. Petim de çok gelişmiş arkadaşlar, baksanıza. O model pet ne iyi. Arkadaşlar en son 16.000 rütbe kalmışız. Nerede benim yerim? Şurada arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben durur muyum bu şekilde? Duramam arkadaşlar ben bu şekilde. Böyle yapa yapa. En iyisi ben arkadaşlar bir çanta alayım. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hiç para harcamadan yine çanta aldım. Çünkü arkadaşlar Nasıl desem şimdi? Arkadaşlar nasıl desem? Şey yaptım arkadaşlar. Çantayı önceden almıştım yine bu çantayı da. Video dışında ben yanlışlıkla bayağı bir kasıldım arkadaşlar. Ama arkadaşlar şu an bu videoda bayağı bayağı bir şey yapacağız arkadaşlar. Köpek dükkanına gidiyorum. 5000, 10.000 tak diyor. 20.000, 50.000 satın al diyor. Arkadaşlar 50.000 biriktirir miyiz bir videoda? Hayır, biriktiremeyiz arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar ben şey yapacağım. Geleceğim arkadaşlar bu videoda. Geleceğim nerede? Bak 5000 diyor yeter. 10.000 diyor. 20.000 diyor. 50.000 diyor. Yok arkadaşlar bu 20 binlik çantayı alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Adam benim bildiğim eski. Kardeş ne haber, ne yapıyorsun? Arkadaşlar adam alsa ben biraz kasılan. Bu çanta öyle pat diye dolmayacak ya arkadaşlar. Ben kasılıp arkadaşlar şeyimi aldım. Yani biriktirdim diyelim ona. Arkadaşlar anlayın işte şeyimi biriktirdim arkadaşlar, çantamı. Sattım da arkadaşlar. Bayağı iyi para verdi arkadaşlar. Şurayı merak ettim ben. Bir şey yok burada değil mi? He, evet yok. Arkadaşlar burada şeyler var böyle. Aman Allah'ım. Öldük. Arkadaşlar o bizi uçuruyor mudur acaba? Roketli ya. Roketli roketli ya. <laughs> Arkadaşlar ben gidiyorum şu an böyle gidiyorum. Böyle bir sürü uzay gemisi var biliyorsunuz bu oyunda. En pahalısı 5 milyon, 1 milyon 500 falan. 500 bin doğrusu aslında. Arkadaşlar bizde bu var. 10 binlik roketi alacağım arkadaşlar birazdan. Bekleyin arkadaşlar birazdan. Ama arkadaşlar önce yakıtımızı doldurmamız gerek. Arkadaşlar adamlar pro ya. Adamlar bizden daha pro. Arkadaşlar çantamız çok zor doluyor. <laughs> Arkadaşlar birazdan uzaya çıkacağız. Bekleyin arkadaşlar. Birazdan uzaya çıkacağız arkadaşlar.
Çok kısa birazdan arkadaşlar uzaya çıkacağız. Yani öyle bir uzaya çıkacağız ki şaşırıp kalacaksınız arkadaşlar. Nasıl uzaya çıkma şeklidir ya. Bu yetmez bence arkadaşlar. Bir şey daha yapmam gerek. Böyle bir tek kutu daha yapmam. Ne arkadaşlar, sırt çantamda oldu. Hemen pede ışınlanalım. 3000 diyor, 4000. O bence bu kadar yeter mi arkadaşlar? Yok. Bence yetmez arkadaşlar. Bir tane daha 750 yapalım. Sesimiz iyi veriyor. Biz de iyi kazanıyoruz. Arkadaşlar alıyor şu an. Çantamız da zor doluyor. Arkadaşlar benim başka köpeğim var mı acaba? Böyle köpekçik var mı bende başka? Ha, bu kadar aldım. Benim de dolmadı. 320 kadar doldu. Şimdi arkadaşlar bakıyorum, doluyor şu an çantamız. İyice doluyor arkadaşlar, yandan bakalım. Hızlı oluyor. 8 güç veriyor. Arkadaşlar oyuna neyle başladık neyle bittik ya. 3000 paramız kaldı arkadaşlar ya. Fakir olduk. Böyle bir çanta aldık ki arkadaşlar. Fakir olduk. Artık biz bir fakiriz. Tabii ki fakir değiliz. Zenginiz aslında biz. Arkadaşlar benim geçemediğim bir yer vardı bu oyunda. Uzaya çıkarken benim geçemediğim bir bölge vardı. O bölgeyi birazdan sizinle geçeceğiz. Belki de. Arkadaşlar bazı bölgeler hiç geçirilmiyor ya. Petim de şurada arkadaşlar, iyi çalışıyor. Şurada görünmez bir pet mi var? Sanki. Bak arkadaşlar şu siyah petler bence daha havalı, güzel. Ama arkadaşlar onları iyi vermediği için ben onları kullanmıyorum. Arkadaşlar bu oyun çok çabuk bitiyor. Genellikle de güncelleme gelmiyor. O yüzden arkadaşlar bir yakında belki bitiririz yakında bu oyunu. Ama tabii şey var ya arkadaşlar. Uzay gemileri vesaire vesaire falan. Yetmez ama arkadaşlar bu kadar yakıt. Biraz daha da yapalım. Sonra çıkacağım. Arkadaşlar ben bir kere 12.000 falan yapmıştım. Zordu ama arkadaşlar, bir de kazimo yeşil kazıcıydı. Altın mı veriyordu o? O yeşil kazıcıydı arkadaşlar. Çok kötü kazıyordu. Yani arkadaşlar o şekilde o 12.000 yapmıştım. Düşünün. Neyse. Arkadaşlar bakın şu bölgeye ben geçememiştim. Oraya geçenleriniz varsa yorumlara yazın. Oraya geçmek bence acayip zor. Bak şurada bir şey var. He, dükkanmış burası. <laughs> Koyuyorum arkadaşlar. 6400, 7000. Arkadaşlar bence şununla bir uzaya çıkalım. 10.000 diyorum. Bütün yakıt boşaltıldı. Arkadaşlar çıkalım mı? Ne diyorsunuz? Belki 10.000'lik şeyi alırız. Fırlatılıyor. Aa düştüm. Ben de alın tahta roket. Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Arkadaşlar bu çok hızlı. Baksanıza. Diğersine göre. Aa, arkadaşlar şurada sandık var ama onu almışız bence. Almışızdır. Arkadaşlar burunla gidiyoruz. Burun. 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 <laughs> Arkadaşlar şuradaki sandığı da bizim işimize yaramaz bence. Oradan çok bir şey çıkmıyor. Çünkü biz bir yükseğe çıkalım. Arkadaşlar 3000'le bile 7000 6000 falan veriyor. 3000 mesafede bile. Hani düşünün arkadaşlar daha kaç 10.000'e çıkarız belki. Arkadaşlar az önce buradaydık. Şu arılı yere kadar çıkmıştık arkadaşlar. Şu an bu arılı yeri de geçeceğiz. Şu arılı yerde durmuştuk arkadaşlar. Şimdi biz oraya da geçeceğiz. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben yeni pet mi alsam, böyle güzel yeni pet mi alsam ya? İki tane pet takılabiliyormuş arkadaşlar bu arada. Her yer hamle ya. Arkadaşlar 12.000 mesafedeyiz şu an. <clears throat> Daha ama arkadaşlar biz daha çok çıkarız. Yani 10.000 yakıt biriktirince bir düşünün arkadaşlar, bütün yerlere gezeriz. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar ya balığım bir şey yapmış. Çok şapşal bir şey yapmış. Arkadaşlar dünyadan çıktık. Ben onu fark ettim. Gezegenden çıktık. Arkadaşlar artık roketimiz neredeyse bir gezegen kadar arkadaşlar. Arkadaşlar bizim bundan daha yükseğe çıkmamız gerek. 19.650, 19.899, 16.900, 20.000 mesafe çıktık arkadaşlar. Bence iyi, iyi para gelir. O 21.000 verecek arkadaşlar. Yok daha neler.
Arkadaşlar 21 dakika olmuş arkadaşlar. Şimdi bu büyük bir çıkalım arkadaşlar. Oha arkadaşlar, galaksiye çıktık. Arkadaşlar galaksiye niye çıkıyoruz? Baksana artık dünya bile gözükmüyor arkadaşlar. Oyun yapımcısı nasıl bir oyun yapmış ya? Arkadaşlar değişik bir şey var. Ama çok arkadaşlar şu sandıklar falan hiç para vermediği için ben şu an almak istemiyorum. Arkadaşlar bu parayı bir sonraki bölümde harcayacağız. Arkadaşlar 7112 yükseklikte falan arkadaşlar. Yükseklikte altta yazıyor. Ya gitti arkadaşlar. 33.000. Oy. Arkadaşlar çok iyi bir para geldi. Hadi ışından diyorum. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz ve bay bay.